Bir arkadaşlar. Bir sıfır. Arkadaşlar tahmin ettiğiniz kişi doğru.
Lakabımız kara gergedan.
Para verme lan, şarkılara sen devam.
Phatte maar Filori Jugni mel mel ke kund band ke chak chkoda jave.
TikToker kızı istemeye geldiğinde. Amcacım gerçeğe ben sizin kızınızı istemeye geldim. Maşallah maşallah. Oğlum sen hangi işte çalışıyordun? Vallahi amcacım ben taktukta çalışıyorum. Yani taktukurum. Tak taktuk? Evet evet taktukur. Ha maşallah maşallah. Bu galiba üniversitede yeni bir bölüm herhalde. Ha yok yok amcacım. Ee, ben size şöyle anlatayım. Ee... Baba ben çayları getirdim. Ooo Sayzo. Lan! Sayzo sen nasıl geldin buraya? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Baba bizim yemek yediğimizde hani açtığımız taktukur var ya, işte bu. He, sen olsun. Benim çocuklarım senin yüzünden ders çalışamaz hale geldi. Yok amcacım estağfurullah, ben videolarda her zaman onlara böyle çalışın çalışın diyorum. Ha yok yok. Ben kızımı yani böyle birine emanet edemem maalesef. Baba sen ne diyorsun Allah aşkına? Adamın maaşı elli bin lira. elli bin. Artı iki tane evi var. Artı üç tane arabası var. Mercedes, Mercedes. Sen şimdi kızını bir kenara bırak. Nasılsın aşkım?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Parece que hoy me gustas un poco más. Ok. Hola, ¿cómo dale, dale, bu? So nice to meet you. You said we should go and get a room. No.
Eh? Papoy? Macarena Papoy? No, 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 no. Papoy. Ah, Papoy.
Anne. Hoş geldin. Hoş bulduk oğlum. Ne oğlum ne anne kız. Allah belanı vermesin. Oğlumla mı karıştırdın?
İstemiyor. E zorla evlendiriliyor. E senin yorumunu gördü, yeşil giydi. Sen de bunu anladın, her yere saldın. E e Bak güzel kardeşim bak. Bir saniye ya. Bak. Bir, beş, beş. Üç saniye sürdü.
İzlenmek için.
Videonun üstüne yazıyor. O kadar hatırlamıyorum ki. Diyor yazıyor. iki milyon. İşte bir tanesi diyor ki Ceren hamile beş milyon. Biri diyor ki ne Ceren aslında erkek.
Yeah, çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range, sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş, siz Windows ben Macintosh.
Arkadaşına yardım etmek ister misin diyor. Evet istiyorum. Aa, istemeye de bilirmişim.
Lan.
Hayır, öl ölmeyelim. İkimizden biri ölecek. Yardım iste diyeceğim.
Dede.
Sen düşeceksin.
Gel buraya gel gel.
Ya hayır. İstemiyorum.
Lan bırakma.
Bırak beni, bırak beni, bırak.
Hayır.
Bırak.
Hayır gel buraya.
Ben ikimiz oraya sığamayız. Leonardo.
Gel buraya bırakma.
<laughs>
Hayır ya.
Ömrüm, kimin ne dediğinin hiçbir önemi yok. Ben seninle beraberim. Son nefesime kadar seninle beraber yaşamak istiyorum.
Benim yardıma düştü.